Selam dostlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Güncel vloglarla devam ediyoruz. Bugün on iki Temmuz Pazar. Ben bu videoyu yani on iki Temmuz Pazar günü, yani bugün çekiyorum. İnşallah yetişirse bugün Pazar günü akşamına size bu videoyu yayınlamak istiyorum. Yetişmezse de bir ayın on üçünde pazartesi akşam bu videoyu izliyor olacaksınız. Öncelikle bir konuda size teşekkür etmek istiyorum. Bir önceki videoda sizden rica etmiştim videoyu beğenmenizi ve arkadaşlarınıza önermenizi. Gerçekten o videoda çok şey fark ettim. Milyon tane izlenen videoların almadığı yorumu aldı, e, almadığı beğeniyi aldı neredeyse. O yüzden e, teşekkür ederim, çok sağ olun. Bu hızla gidersek kanalım yakın zamanda düzelecektir. E, bu bölümde çok böyle geziyle alakalı değil ama zaten beni fark etmişsinizdir. Böyle sosyal konulara değinmeyi seven bir insanım. Lokal insanlara karışmayı, onların sorunlarıyla ilgilenmeyi ve bunları size aktarmayı seven biriyim. Bugün Asya'da benim gözlemlediğim çok büyük bir sorun var. Özellikle bunun beyni olan Hong Kong'dayken bu vlogu size yapmak istedim. Asya'da tam on yedi milyon tane kadın evlerinden, ülkelerinden uzakta başka ülkelerde çalışmak zorunda bırakılmış durumda. Bunun çok çeşitli sebepleri var. Videonun içerisinde buna değineceğim. Ve Hong Kong'da tam dört yüz bin tane kadın işçi burada ev işçisi olarak çalışılıyor, çalışıyorlar. dört yüz bin tane kadın ev işçisi çok büyük rakam arkadaşlar. Çünkü ülke çok küçük. Nüfusu öyle on milyonlar değil ve burada dört yüz bin tane ev işçisi kadın var. Bunların yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuz bin tanesinin Endonezyalı kadınlar olduğu söyleniyor. Geri kalanlarında Filipinli kadınlar olduğu söyleniyor. E, bu insanlar haftanın altı günü hiç evden çıkmadan yirmi dört saat düzenine göre çalışıyorlar. Hong Kong'da Central denen bölgedeyim. En merkezi noktalardan birisi. Bakın bugün pazar günü ve şimdi biraz sonra size göstereceğim görüntüye bakın. Ee, burada Filipinli ve Endonezyalı kadınların e, yaşam zorluklarından bahsetmek istiyorum. Çok kısa Asya'daki diğer kadınların da yaşam koşullarından bahsedeceğim. Şu an burada binlerce kadın var arkadaşlar. Binlerce. Bu kadınların hiçbirisi severek burada değil ya da bu kadınların hiçbirisi mutlu olduğu için burada değil. Bu kadınların tamamı arkadaşlar mutsuz olduğu için. Filipinli kadınların arkadaşlar boşanma hakkı yok. Yani ülkelerinde eşlerine dava açıp boşanamıyorlar. Mutsuz olan, ailesinden şiddet gören Filipinli kadınlar bu ülkeye kaçıyor ve burada kendine yer edinmeye çalışıyor. Çinlilerin zulmüne uğruyor. Yani hepsini demiyorum ama burada yaşayan Filipinli ve Endonezyalı kadınların yüzde on beşi, yaklaşık yüzde on beşi evlerinde cinsel ve fiziksel istismara uğruyor ama ağızlarını açamıyorlar. Ağızlarını açamamalarının sebebi şu arkadaşlar. Çünkü Başka seçenekleri yok. Ülkelerine dönseler ülkelerinde daha kötü durumda. Ülkelerinde eşlerinden, ailelerinden şiddet gördükleri için çoğu buraya geliyor ve burada yaşamaya çalışıyor. Düşünün ki hava yağmurlu, hava çamurlu. Bu insanların hepsini burada barındıramıyorlar. Yüz binlerce var. Bunların şimdi biraz sonra göreceksiniz. Büyük bir çoğunluğu yukarıda, sokaklarda, yerlerde, kartonların üstünde pazar günlerini geçiriyorlar. Kutu gibi evler zaten. Ülkede evler kutu gibi ve bu insanlar belki patronuyla aynı odada, belki yan yana, belki ranzalı şekilde altlı üstü kalmak zorunda kalıyorlar. Dayı onu kovdu. Neden kovduğunu da söyleyeceğim şimdi. iki bin sekiz yılı rakamlarını söylüyorum arkadaşlar. Endonezyalı ve Filipinli kadınların, yani ülkesinin dışında çalışan Endonezyalı ve Filipinli kadınların ülkelerine gönderdikleri paranın miktarını söylüyorum. Yaklaşık otuz milyar dolar. Bu rakam çok büyük bir rakam. İki ülkenin ülkesine giren, gayri safi milli hasılasına giren bir para. Ve bu parayı gönderenler bunlar. Bu arkadaşlar. Evlerinden, barklarından, çocuklarından, ailelerinden uzakta yaşamak olan bu kadınlar ülkelerine otuz milyar dolara yakın para göndermişler. altı senedir, yedi senedir çocuğunu görmeyenler var. Ya da sadece senede on gün boyunca çocuğunu görenler var. Ya da e, eşinden şiddet gördüğü için ülkesine dönemeyen, korkusundan, ailesinden şiddet gördüğü için, korktuğu için ülkesine dönemeyen bir sürü Filipinli ve Endonezyalı kadın var. Filipinli ve Endonezyalı kadınların da yaptığı bir iş var. Onu da videonun devam bölümlerinde göstereceğim. Görüyorsunuz her yerde şu an bavul ve insanların ellerinde bir şeyler var. Bununla ilgili bir arkadaş tanıştıracağım size. Videonun e, devamını izlerseniz bir arkadaşımla sizi tanıştıracağım. Burada yaşıyor. Endonezyalı ve üç buçuk aydır konuşuyoruz. E, onunla da konuşacağız, fikirler alacağız. Buradaki durum nasıl, e, neler yaşıyor, nasıl sıkıntılar var, siz de öğrenirsiniz ondan. Yağmurlu, çamurlu gün demiyorlar. Bunlar her zaman gelip burada kalıyor bu arkadaşlar, mecbur. Çünkü alternatifleri yok. Ben birkaç nokta daha size göstermek istiyorum böyle yoğun oldukları. Bakın karşıdaki bavulları, çantaları görebiliyor musunuz? Neden orada yığıldılar? Çünkü çok fazla sağa sola eşya konulmasını istemiyorlar. Mesela burada eşya gördü mü güvenlikler o kadınları kovuyor. Onlar da orada serbest bıraktıkları için hepsi oraya yığmışlar eşyalarını. Ya bu kadınlar ailesini göremiyor ya. Bu kadınlar ülkesine dönemiyor. Kocasından korktuğu için ülkesine dönemiyor. Annesi babasından korktuğu için ülkesine dönemiyor. Diyor ki ben burada saçımı açık geze-, gezebiliyorum ama ülkemde annem babam zorla benim saçımı kapatıyor diyor. Sevmediğim adamla evlendiriyor diyor. Endonezya'da boşanmaya kalksanız binlerce dolara ihtiyacınız var. Ve iyi bir avukata ihtiyacınız var ve toplumsal olarak bir baskı göreceksiniz. Toplum sizi dışlayacak. Filipinler'de yasal olarak bir kadın erkeğinden boşanamıyor. Yani Bu kadınlar buraya kaçış için geliyor ama burada da e, modern dünyanın zulmüne maruz kalıyorlar. Endonezyalı ve Filipinli kadınlar yine Endonezyalı ve Filipinli kadınlara burada bir şeyler satmaya çalışıyor. İçinde bulunduğumuz bu nokta, yani şu an an itibariyle bulunduğum Central, dünyanın bu arada en büyük e, Apple mağazalarından birine, en güzel Apple mağazalarından birine sahip bu nokta. Kadınları. Sizi biraz sonra e, Causeway ve <laughs> Hello, thank you.
Where are you from?
Turkey.
Oh, we will follow you in vlogging.
<laughs> Thank you so much.
Welcome to vlog.
<laughs> Thank you. Have a nice day.
We're from the, we're from the Philippines.
Thank you.
From the Philippines.
Evet, nerede kaldığımı unuttum ben şu an. <laughs> Ne diyordum ya? Ne dediğimi hatırlamadım. Bu kısmı bitirelim. Yani e, Central bölgesinden çıkalım şimdi Causeway'e. Burası Filipinlerin noktası. Şimdi Causeway'e gidelim, Endonezyalıları görelim. Ondan sonra asıl bomba ve kaos geliyor. Sham Shui Po'ya gideceğiz. Sham Shui Po'da many many people, many many people. Çinlisi, Endonezyalısı, Filipinlisi ve inanılmaz bir ticaret ağı var. Aslında bir de burada görünmeyen bir ticaret yüzü var. Vergisiz, faturasız, illegal diyebiliriz. Bir ticaret ağı var ki inanılmaz, milyon milyar dolarları buluyordur belki senelik. Şimdi size onu da göstereceğim. Önce Causeway'e gidip oradaki Endonezyalıları göreceğiz. Ondan sonra da Sham Shui Po'ya gideceğiz. Abi herhalde Endonezya'ya gitsem, bir ay boyunca gezsem bu kadar Endonezyalı arkadaşı bir arada göremem. <laughs> Çok fazlalar. Bir kısmı bunların bugün de çalışıyor. Bak abla burada manikür pedikür yapıyor. Kirpik mirpik takanlar var. Her ya buradaki tüm ihtiyaçlarını kendileri kendi aralarında hallediyorlar ve çoğunlukla bu çantaların içerisinde kendi ülkelerinden getirdikleri, yani kendi ekonomilerine katkı yapmak için getirdikleri ürünleri alıp satıyorlar. Yani bunlar genelde e, Hong Kong'dan ürün almıyorlar. Amaçları ülke ekonomilerine katkı da yapmak. Abi şuradaki değişime baksanıza. Oh, many many people. <laughs> Her şeyi alıp satıyorlar arkadaşlar, aklınıza gelmez, inanamazsınız. Her şeye.
Şimdi Causeway denen bölgeye geldim. Causeway'de dediğim gibi Endonezyalı e, helperların, bunlara helper deniyor. Hani evde yardımcı eleman olarak çalışıyorlar. Şu an Causeway'deyim. Arkadaşlar bunun gibi yüzlerce belki nokta var böyle insanların böyle sokaklarda beklediği, gününü doldurduğu, buluştuğu arkadaşlarıyla işte bir şeyler yiyip yemek yemek yiyip bir şeyler paylaştı. Ve Endonezyaların mekanı da burası. İnanılmaz bir ticaret ağı var aralarında. Bunların tek amacı ülkelerindeki annelerine, babalarına, evlatlarına para yollamak. Yoksa kimse gelip dünyanın bir ucunda bu çileyi çekmez. Abi her şey satıyorlar ya, her şey. Yemekten ayakkabıya, dondan şapkaya. Ben tezgah açacak yer bulamadım, hala yemeğimi bile yiyemedim. Yalnız burada da böyle güzel sokak yemekleri var. Bu kadınlar bir yerlerde yaptırıyorlar bunu. Daha doğrusu bunlar bir tane oda kiralıyor mesela, ufacık bir oda. Ondan sonra orada bütün yemekleri yaptırıyor birine, gidip alıyorlar. Yoksa hani kaldıkları evlerde falan bu yemekleri yapıp gelmeleri pek mümkün olması gerek. Ben de şuraya bir yere çökeyim diyorum ya. Aa burası iyi, buraya güneş gelir mi diyeceğim de. Az daha ha, şu merdivenlerin oraya bakalım. Şimdi Şamşupu'ya geldim. Saat geç olduğu için pek Endonezyalı kalmamış. Dağılmışlar. Buradaki yaptığı işlemi size söyleyeyim arkadaşlarım. Facebook üzerinden anlaşıyorlar ee, ve bu insanlar şimdi mallarını takas edip birbirlerine satıyorlar ya da Filipinlere satıyorlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hong Kong'da metro pahalı, yani pahalı bir e, ulaşım var bu ülkede. Hani gelir gelirine orantı, orantıyla pahalı değil ama Endonezyalılar için ya da Filipinler için pahalı. Çünkü onlara çok düşük ücret veriyorlar. Onlar ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Sabah bir kere geliyorlar. Buradan akbilini okutup içeri giriyorlar. Ondan sonra bütün gün boyunca zaten bütün ülke birbirine e, metro ağıyla bağlı. Bütün ülkeyi geziyorlar. E, şu koca koca çantadaki satacağı eşyaları bitiriyorlar. Sadece bir kere akbil basmış oluyorlar. Böyle ilginç bir şey yapıyorlar. Şimdi biraz da yukarı çıkalım. Bakalım orada kalabalık ne durumda.
Şimdi burası da Şamşipo. Burası çok büyük bir yer. Böyle her noktası böyle ağzına kadar paketli kızlarla dolu. Şimdi burası yani Eminönü gibi düşünün. Bakmayın şu an hava iyi, hani sağda solda böyle oturuyorlar. Böyle hava rüzgarlı, yağmurlu olduğunda aynı böyle şemsiyelerin altında aynı bu şekilde kartonların içerisinde e, oturup böyle yağmurun rüzgarın geçmesine, bu kartonların içinde oturuyorlar işte maalesef. Benim burada bir tane Endonezyalı arkadaşım var. üç dört aydır konuşuyoruz onunla. Burada helper olarak çalışıyor. Yani sadece haftada bir gün izni var. Haftada bir gün dışarı çıkıyor. Onun da beş altı saatini e, bir şeyler satarak geçiriyor. O, o bugün pilav satmıştı sanırım. Şimdi dedi ki gel ben arkadaşlarımın yanındayım. Yani pilav yaptığımız yerdeyim. Oraya çağırdı. Hadi gelin size şimdi orayı göstereyim. Ben sizle aslında Ratna'yı daha önce tanıştırmıştım. Birkaç vlogda. Ramazan'da, bayramda, bayramdan sonraki bir haftada. Ama insanlardan hep e, çok fazla şey tepkisi gelmiş. Yani güncel değil. Yani haklısınız da e, Ramazan biteli üç ay olmuş. Ramazan vloglar atıyordum. O yüzden de Ratna'nın olduğu bölümlere gelemeden oralara atlamaya karar verdim. Ratna'yla yeni tanışıyorsunuz. Ratna'da burada tanıştım. O da dünyayı gezmek isteyen bir arkadaştı ve o arada işte öyle bir şekilde muhabbet de oldu ve buradaki tek arkadaşım o diyebilirim. Ee, zaten hafta içi her gün ya çalışıyorum ya video editliyorum. Pazar günleri de ben saat üçe dörde kadar çalışıyorum. O da zaten üçe dörde kadar çalışıyor. Ondan sonra zaten yediye sekize kadar vakti var. Gidiyoruz bir dondurma yiyoruz. Sahile gidip iki dakika konuşmaya çalışıyoruz. Ne kadar konuşabilirsek. Çok konuşamıyoruz. Neden derseniz zamanı olmuyor. E sonradan gitmesi gerekiyor. Hafta içi telefonla da konuşamıyoruz sesli. Çünkü e, bulunduğu ev çok küçük ve evin diğer bireyleriyle aynı evi paylaştığı için o sesli konuşma yok. Sadece mesajlaşabiliyoruz. Onlarda böyle bir durum var. Buradaki yani çoğu e, Filipinli ve Endonezya'da maalesef e, dediğim gibi çalış patronlarıyla ya da onların çocuklarıyla e, aynı odada aynı evde yaşamak zorunda kalıyorlar. Ki zaten buradaki evler kırk metre elli metrekare en büyükleri. En büyükleri demeyeyim de hani orta ve alt gelirin evi bu kadar büyüklükte. Bazı evler var yani <laughs> bir odalı. Ratna'ya da bir iki bir şey sormak istiyorum. Acaba burada mutlu mu? E, ne yapıyor burada ya da burada diğer kadınlar mutlu mu? Benim bildiğim kadarıyla Ratna'nın patronu biraz agresif ama e, şey değil. Ters ya da kötü bir insan değil. Ama patronu kötü olan, onlara eziyet eden. Çünkü biliyor ki bu kız, yani Ratna için konuşmuyorum. Bu kızların çoğu ülkesine dönüm, dönmek istemiyor. Niye? Kocasından şiddet görmüş, boşanmak istiyor, boşanamıyor. Mad ya da maddi olarak çok zor durumda, ailesine para göndermesi gerekiyor. O yüzden çalışması lazım ve bunu kullanan bazı Çinli arkadaşlar, bazı diyorum, çoğunlukla da değil kesinlikle. Bazı Çinliler böyle şiddet uyguluyor ve hem cinsel hem fiziksel, ama kesinlikle parasal manada bir şiddet var. Çünkü hak ettikleri maaşın çok altına alıyor. Haftanın altı günü yirmi dört saat, hafta sonunda dediğim gibi sadece on iki saat izinleri var. Ondan sonra eve gitmek zorundalar.
Yani gün yüzünü sadece haftada bir kere on iki saat görebiliyorlar ve bence bu çalışma şartlarına göre dört bin beş yüz beş bin Hong Kong doları az. Biraz önce Facebook üzerinden pilav siparişi almıştı. Kalktı gitti, orada arkadaşı pilav yapıyor, ondan pilav aldı. Geldi burada pilavı Facebook'tan sattığı kıza e, teslim etti. E, kazandığı para çok bir şey değil, aracılık yapıyor çünkü. İşte oradan onu alıyor, burada on ikiye satıyor gibi bir şey düşünün. Zaten bunların işi o yani. Ar-, takas yaparak aradan iki üç lira komisyon almaya çalışıyorlar. Öyle ufak paraları biriktirip buradaki masraflarını karşılıyorlar. Aldıkları maaşın tamamını da ailelerine yolluyorlar. Bu video yapacaktım. Şamşıpa'da bu video yapacaktım ama e, başka siparişler aldık. Şimdi başka bir semte gidiyoruz. İki soru soru dedim, dedim kıza. beş beş şehir gezdik. beş mahalle gezdik şu an böyle. Yoruldum artık. Çantalar ağır bende. Onun çantasını da ben aldım. O şimdi gitti. Bazı paketleri daha varmış. Onları teslim etmeye. Sadece pilav satmıyor. Kozmetik ürünleri satıyor. Tişört satıyor. Ter... Abi ne varsa AliExpress gibi bunların Facebook sayfaları. Birbirlerine ürün satıyorlar ya da takas ediyorlar. Abi bütün gün memleketin her yerine gezdik. Eşya dağıttık. Ancak işte Ratna'yı size tanıştırabileceğim şimdi. Ratna.
Hello, merhaba, Turkey.
<laughs> Merhaba Türkiye. How are you today?
Uh, yeah, I'm, I'm good. I'm fine. Thank you.
Ratna, today rich girl.
<laughs> Who say?
<laughs> I am not work good today, but your work good.
<laughs> Yeah, thank you. But why why you don't come and help me?
<laughs> Yes, thank you.
Then I can pay you. <laughs> Give you some.
<laughs> Give you <laughs> Ratna, give me money.
<laughs> Give you some. <laughs> Give you money.
You give me money.
My bag. <laughs> Oh, yes.
Thank you. Ratna, this video today, helper video.
Uh-huh. Help.
I wonder helper happiness Hong in Hong Kong.
Yes. Yes. We happy.
Huh?
We are happy in Hong Kong. Yes.
But your family and your sister, your mother, your children, your husband not here.
No, no, I have no children. Uh, yes.
All family, your country, but you here and your happiness. Why?
Because um, Hong Kong is big money.
Sorry, again.
Our salary is big, more bigger than Indonesia, so we come here and work.
Is the Hong Kong people treating you bad here?
Uh, no, uh, thanks God, my my boss is very good.
Yes, your boss very good.
<laughs> Yeah, may, yeah, yeah.
But another...
Maybe some some people will uh what is that? Uh, have good uh have bad employer. Like maybe uh what's that? What is that? Like just now, I have one one friend. She get in uh she get terminated by boss, so she must come uh go out from her boss house and then find a new job.
Hmm. Uh, totally, how many years your helper and Singapore and maybe Taiwan, maybe here?
Yeah. Uh yeah, I work first time I work uh, at Singapore for seven years.
Seven years Singapore.
Seven seven years, yes. And then I work in Hong Kong three years.
Totally ten years.
Yes,
Totally ten years you working outside your country.
yes.
Um,
But I'm happy. <laughs>
I don't understand happy. Why happy? Just money good, okay.
Uh,
Singapore, Hong Kong money good, okay. But your family, your friends, your uh, sister.
uh yeah. Sometimes sometimes we go back for visit for our family. Yeah.
Sometime, right now, sometime uh, one years maximum ten days.
Two weeks.
Two weeks, ten days, fourteen days.
Uh-huh. Yes.
I don't understand. One month money, five thousand uh, Hong Kong dollars.
Uh yeah, for one month, five thousand Hong Kong dollars.
And Hong Kong people, rich people.
<laughs> They they can call it like that <laughs> rich people.
Yes, normally um, one hour fifty, fifty uh, Hong Kong dollars minimum.
What? For, yeah.
One hour fifty Hong Kong dollars. But you one day twenty-four hours and one week six days, all work.
Uh-huh.
But your money just uh, five thousand. Very little.
Um, no, some people that uh, actually my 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 salary is more bigger. Uh, the normal is the standard is uh, like uh four thousand five hundred twenty dollars, yeah, for one month.
Really?
That is the standard.
Okay, Ratna, when time come back your country?
Um, maybe after Corona, <laughs> then I come back home.
No, no uh, holiday.
<laughs>
Completely when time come back. Completely.
Mm, I'm not sure <laughs> because I don't plan. I'm not planning to go home. I stay home. One day, maybe if I have a business, my own business.
Ratna, are you you're here?
Yes.
Just money. Money only.
Mm, actually, it's not really.
Huh?
Actually, it's not really about money, but I like to stay outside country.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Thank you.
Okay. Thank you.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim for the uh, Turkish people. Bye bye.
Güle güle. <laughs> Okay, sormuştu bana.
Güle güle. <laughs> Güle güle. Güle güle. You know gule. What is gule gule?
<laughs> Goodbye.
Gule gule.
Güle güle. Gü- güle güle.
Gule gule gule. You know.
Güle.
In Indonesia, gule gule is like uh, you know the what is that? The the cow. What is that? Uh? The cow meat.
Hamit.
Meat. Yeah, for the for the food for eating.
Meat.
Uh, gule gule.
Ha, okay. <laughs> Eh buraya kadardı. Bu eh, Ratna zaten biraz rahat, onu ben biliyorum. Diğer hani şey, diğer arkadaşlar maalesef rahat değil onun gibi. E, yani tabii hepsi demiyorum yani ama yani yüzde seksen beş rahat bu arada. Rahattan kastım da şu. Hani burada bir Hong Konglu işçi bunların hani üçte biri saat çalışıp üç katı en az para alıyor. E, bunlar onu alamadığı için ben aslında açıkçası biraz üzgünüm. E, ve bu kadınlar burada ülkelerinde zor durumda oldukları halde, burada da zorluk gördükleri halde burada kalanlar var. Çünkü ülkelerine dönmek istemiyorlar. Başına saçına karışıyorlar. E, kıyafetine karışıyorlar. Hani duyuyorum ve okuyorum hani internette de eşi öldürür diye korkup buraya gelenler var. Bakın ya bu kız on yıldır ülkesinden, yaşı kaçtı yani otuz yaşında yok, yirmi altı yirmi yedi yaşında, on yıldır ülkesinden ayrı yaşıyor. Neden? E, sadece para için değil. E, çünkü aile bir baskı uyguluyor. Ülkede bir e, kadına karşı bir farklı bir hiyerarşi uygulanıyor. O yüzden bu kadınlar buraya kaçmaya gelmiş ama burada da çok mutlu değiller. Singapur'da da çok mutlu değiller. Ee, Allah onların hayrını, yani haklarını hayırlısını nasip etsin. Öyle.